Samsun İstiklal Caddemizi sıfır atığın bilincinin yaygınlaşması amaçlı bir proje ve konsept caddesi haline getirdik. 981 hane, 436 tane işletmenin sıfır atık yönetimine ve geri kazanım sistemine dahil olmasını sağladık. Bu işletmelerden 5 aylık 1 Ocak'ta başladı 2025'te projemiz. 5 ay içerisinde 50 ton atığı dönüştürerek ekonomiye 3 milyonluk bir katkı sağlanmasına vesile olan bir proje bu. Şimdi de şu anda İstiklal Caddesi'nde geri kazanımdan üretilen malzemelerin tanıtıldığı, pazarının aktif hale getirildiği bir sistemi uyguluyoruz. Burası takas pazarı. Yani amacımız ürünlerin geri kazanılabilir hale getirilerek israfın önlenmesi, ekonomik değerlerin boyutlandırılarak geri kazanımının sağlanması. Şimdi bu pazarlarımızda üretilen geri kazanım ürünlerinin ve kullanılmayan eşyaların takas yöntemiyle kullanmadığımız eşyaları bu pazardaki ürünlerle takas ederek ekonominin tekrar ihtiyaç duyulmayan ürünlerin atılması, elden çıkarılması değil, takas metoduyla tekrar sistemin içerisinde kalmasını amaçlıyoruz. İhtiyaç duyulan ürün hedeflemesinin tanıtıldığı bir pazar burası. Amacımız bu.
Yani tamamen burada para geçmiyor, takas.
Burada para geçmiyor. Parayla satımı yapılan, geri kazanımdan elde edilmiş ürün demonstrasyonları da var. O satışlar da uygulanıyor. Yalnız amacımız israfın önüne geçebilmek, geri kazanımı bir kültür haline getirebilmek ve İstiklal Caddemizi de bu noktada nişanlandırmak.
Ben ürünlerimi gazetelerden üretiyorum. Gazeteleri öncelikle böyle çubuklar haline getiriyorum. Daha sonra boyayarak örüyorum. Mesela orijinal haliyle, boyanmamış haliyle sepetlerimi bu şekilde tanzim ediyorum ya da boyayarak üretiyorum. Gördüğünüz her şey gazeteden burada. Tamamen geri dönüşüm, atılacak gazeteleri ben tekrar yeniden hayata kazandırıyorum. Ve aklınıza gelebilecek her türlü objeyi de üretiyorum. Tabii çubukların yapım aşaması, boyanması, hazırlanması bu hale. Bunu mesela bir haftada örüyorum.
Daha önceden kullanılmayan demir parçalarını birleştiriyoruz. Yani hayal gücümüzde ne canlandırmak istiyorsak ona uygun parçalar seçilip ortaya yeni bir eser çıkıyor. Gördüğümüz gibi o alt kısmında zincir kullanılmış. Daha önce bisiklet zinciri de olabilir, motor zinciri de olabilir. O eserleri, demirleri birleştirip kaynak yapıp zemine de kaide oturtarak çalışmamızı ortaya çıkartıyoruz. Gün değil de ay diyebiliriz. <laughs> Çok uzun sürüyor haliyle. Çünkü kaynak yapıldığı için kaynak hem gözlere hem cilde belli bir süreden sonra zarar verebiliyor. Onun için sağlığımız açısından da dikkat ederek çalışıyoruz.
Ne çekiyorsun oğlum?